Aman canim.
Aman canım.
Çalıyor arkada.
Ters, ha saz geliyor.
Ha evet, ses geldi.
Para kime lazım? Para ehline lazım.
Ha Can abi.
Aha.
Allah.
Aa,
İşte bu yüzden R T X kapalı.
Ha.
Dağların.
Can abi bir solo patlat diyecektim tam da.
Hayda.
Hiç bilmiyorum.
Evet evet.
Ama tam olarak bunun için almadım mı Sungur onu?
Aynen aynen.
<laughs>
Kalk gönül gidelim.
Çok eğleniyor.
Ay kart seçeceğiz kart.
Of.
Bakın şu an şeye ekrana bizimkiler. Dur.
Aşık, Aşık Sungur.
Ekran. Tamam yine güleceğiz. Yine gülürüz.
Gülürüz.
Aras hoş geldin.
<chuckles> Dur güldürme oynayamıyorum. <laughs>
Aşık Sungur.
<chuckles> Oynayamıyorum.
Uy.
Oy.
Hele haçan.
I don't know, I don't know, I don't know.
E ne yapacaksın şimdi? Kurs mu alacaksın o? Ne yapacaksın?
<chuckles>
Evet.
Bağlama için mi? Yok lan, ne kursu? Tezene çalışıyorum işte sabah akşam boing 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 diye bir sürü. Kursluk bir şey yok oğlum, gönül işi bu.
Ha, süs olsun diye mi duruyor?
Hayır lan. Kursluk bir şey değil, gönül işidir arkadaşlar bağlama.
Allah Allah.
Yeterince vurduğun zaman bir şeyler unlock olmaya başlıyor. Minecraft gibi düşün.
Hı.
Aa.
Güzel bir bakış açısı.
Açtım YouTube'u. YouTube'da birkaç tane reis var böyle. Bunlar bağlama bağlama oldu böyle. Anlatıyorlar kibar kibar.
Aa.
Arkadaşlar bağlamamızı böyle tutuyoruz.
Aa.
Tezenenizi vururken tezenenin çapraz olmamasına dikkat ediyoruz filan gibi böyle çok müzik hocası.
Peki bu sesle mi?
Evet işte bir müzik hocası şeyliği de var böyle, anladın mı? Beyefendi ya, böyle bağlama kanallarının alayı beyefendi insanlar. Birkaç tanesi aşırı atırsızı tipli. Bakınca böyle diyorsun ki la bu benim bağlamamı çalar falan diyorsun.
Hı.
Ama aşırı beyefendi böyle tipler hep yani. Hep böyle şey arkadaşlar. Hoş geldiniz türkü dostları. Bugün bağlamamızda Do karar ile falan böyle anlatıyorlar güzel güzel. Dinliyorum ben de. Bir yandan viskimi içip ağlayarak bir yandan saz çalıyorum geceleri.
Aa.
Sanatçılık ya. Herhalde sanatçı olunca otomatikman
Memleketin peynirleri yüz seksen olmuş hey hey Ali dost Ali dost falan diye takılıyorum sabahlara kadar ağlayarak.
Halk ozanı.
Hayda. İlk şarkı değil mi? Ezine peyniri. İkinci şarkı eski kaşar.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Ben bu kaşara yanmışam.
Evet. Hadi bakayım.
Kars gravyeri.
<gasps>
<chuckles> Konya obruk falan diye gidiyor albüm böyle.
Yemediğim peynirlere yaktığı türkülerle gönlümüzü dağlayan Aşık Sungur. <laughs>
Günehe de şahlanıyor aman.
Aa evet. Abi böyle bir parodi bir şey yapsana. İ- İçeri girmezsin değil mi bundan? Yani.
Yak ya. İçeri, içeriler dolmuş kızım, biz giremeyiz.
Hani Günhan yapıyordu ya böyle rap şarkı map şarkı. Sen de bunun gibi böyle şey yap.
Günhan parodi yapmıyormuş ki. Yıllar sonra o müzikleri ciddi yaptığını açıkladı Günhan.
Nasıl ya?
Tabii onlar kalbimden kopan benim geçmiş e, erotik
Ama
Aga.
yaşamımla ilgili ezgilerdi.
ya ama
Aga.
Yani erotik dünyama geçmişteki geçmişteki erotik dünyama bir elvedaydı o şarkılar.
böyle biraz bel altı bir şarkı olduğunu hatırlıyorum. Ha evet. Anladım.
Şiir dostları.
Aras hoş geldin.
Anladım.
Elvedayam.
Geçmişteki erotik dünya.
Uzaylılar hoş geldiniz. Aynen. C S cover.
Geçmişin erotizmine selam olsun. Dım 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 dım.
Yani klasik İtalyan pornosundan bahsediyor yani.
Bok gibi bir harita ya bu.
Abi klasik İtalyan pornosunun detaylarını öğrenmek isterim ya.
Harbi klasik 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 İtalyan pornosuna lan bak, ben de bilmiyorum.
Hayda.
Güzel, güzel abi. E, Tinto Brass'lar falan işte.
Bilmiyorum lan ben. Oğlum bizim seninle birkaç yıllar var aramızda.
Abi Tinto Brass, Mario Salieri ben biliyorum oğlum.
Tinto Brass bilinmez mi oğlum?
Harbi mi?
Tabii bilinmez mi oğlum? Mario Salieri falan bunlar klasiktir.
Benim bir dönemime damga vurmuş isimlerdir.
Aynen öyle. Benim de, benim de, benim de.
Edwige Fenech aynen. Hepsi var abi. Bunlar bilinen isimler yani.
Oğlum futbolcu mu sayıyorsunuz lan yine, beni makaraya mı alıyorsunuz?
Yo. Özel ilgi alanımız bizim.
Biz de çizgi roman okuyoruz abi işte öyle.
Aman yeğenim. Aman yeğenim. Pornoda Bang Bros'tan şaşmayacaksın. Ben bunu bilir bunu söylerim.
Bang bang. Bang de bang.
Tuna atayım ben sana özelden.
Bang bang
Tuna,
Tamam.
bang bang.
Tuna, Tuna öyle bir combo yapmışım ki e, elimde şey var.
Efendim?
Çiblanke ve Mublanke ile Boudica var. Bir yandan öldürdüğüm adamları kendime katıyorum. Bir yandan da böyle e, Boudica'nın gücüyle şey yapıyorum. Ya, ki çok saçma oldu yani.
Ne güzel abi.
Ne güzel oynuyorsunuz. Peki biz ne yapalım?
Allah şahane oldu.
Zuhal ağlıyor da yüz altmış beş puanı var yani.
Evet ha şimdi onu diyecektim.
Ağlaya ağlaya.
Sonuncu benim yani.
Ben de olabilirim.
Ya.
Ben sonuncuyum sonra sen varsın Can abi.
Ağlaya ağlaya puan kasıyor orada.
Yani ben
Hakikaten lan nasıl yüz altmış beş puan var Zuhal'in, helal olsun.
Ah.
benim puanım buradan artmaz bu arada.
Maşallah.
Zuhal sınavda doksan aldığı için ağlayan kızmış.
Hayır be, o şu
Evet evet.
Evet lan.
an tamamen şey böyle keşfediyorum.
Şu an tam olarak gerçekten öyle ya.
Vallahi
Yani yüz alacaksın
Ya bırak.
keşifteyim.
ama diyorsun. <laughs>
Yok ne yüzden bakacağım birazdan.
Evet doksan sekiz almış ağlıyor.
Çünkü şey şu an oyunu oyun şu an bende giriftleşti ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ona bakıyorum.
İlginç bir şekilde bu oyun sana çok şey katacak galiba ha.
Evet, merak etme. Tuna bizi on tur sonra öttürecek zaten.
Yok be, hiçbir şey yaptım yok.
Galiba.
Ben böyle mutlu mesut özgürlüğümüzü elimizden alamazlar reisim ya.
Dedi
Edinburgh.
Ya ne yapacağız?
nuke'layacağını söyleyen TunaPamir.
Edinburgh.
Çok iyi.
Aldım elime sapımı.
Niye böyle bir şey yaptım ki? Dur.
Ee, Tuna,
Evet.
Berna'nın free sitesini görüyor musun?
Yo bana geçti o.
Yok bende yok o.
Bana geçti.
Sana mı geçti o?
Restate yok. Evet. Bana geçti. Kardeşim. Benim o ya. Allah Allah. Ne göz koydun ya.
Denize açılsam mı ya?
Tabii canım.
Çok uzaklaştırdım ya.
Manda istemiyor benim milletim.
Rocco sanırım post klasizm sayılıyor. Ee, hayır. Rocco da klasik. Ama Rocco'nun post klasik dönemi var.
Okey tamam.
Yani Rocco da e, iki binlere kadar porno yaptı yani Rocco.
Duracağım.
Tabii canım, Rocco doksanlarda Taksim sinemalarında oynuyordu lan.
Nerede?
Aynen. Rocco çok popülerdi ama yani bizim bildiğimiz Mario Salieri, Tinto Brass klasik İtalyan sineması seksen beşlerde bitiyor. Yerini e, neo klasik e, Alman pornosu. Bu iş hiç şaka değil bu arada. Ciddiyim yani.
Bu arada İtalyanların sürreal pornoları da var ha.
De- dediğim şeyler doğru.
Ay nerede ya?
Var var var. Çok tuhaf filmler var oğlum.
Ay nerede?
Bayağı sanat yani.
Böyle
Böyle
Mine nerede?
sevişirken yok olanlar sonra böyle kübün içinde uyanıyorlar falan.
dediğim zaman
<chuckles> İnanılmaz şeyler var.
O ne be?
dayı böyle deyince böyle deyince şaka yapıyorum sanıyor insanlar da harbiden çok sanat olan pornolar var yani.
Var var.
Var tabii ki.
İnanılmaz. Gözlerinize inanamazsınız yani. Öyle bir- neler neler var. Üf, üf. Neyse bir çocuk var anlatmayayım yayında.
<laughs>
Hayda.
O yatınca anlatırız. <laughs>
Küçük, küçük.
Pompe Anansi.
<chuckles>
Hmm, buraya gitmek.
Yetişkin davransak dert, davranmasak dert kardeşim. Siz de bir karar verin Allah Allah ya.
Mine. Heh, buldum.
Rezalet.
Yetişkin olunca vergi veriyorsun Berna. Boş ver.
Ya evet ya. Çok memnun değilim ben de yetişkin hayatından gerçekten.
Hep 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 yirmi yaşında kal Berna.
Tekrar öğrenci olmak.
Hep yirmi yaşında kal.
Evet. Evet keşke.
Hep çocuk kal. Hep içindeki çocuğu yaşat.
Ne oldu?
Öldürme onu.
Dışarı mı çıkacağım?
Öldürme onu.
Kürtajla aldırdım içinde ölmüş çocukları.
Ben bir dinsizim.
Abi bugün çok fazla Gundam, Lagann, Top Gun animesi övenler gördüm. İzlemeyi önerir misiniz? Lütfen izleme kardeşim. Bok gibi bir anime. Sadece çocuklar seviyor animeyi.
<laughs> Hayda.
Kardeşim izle belki seversin. Boş ver. Bu adam sen beni de beğenmedi. Demek ki neymiş? Bu adam neymiş? Ne oluyor? Sen beni beğenmeyenler.
Hiçbir şey beğenmeyen gözlüklü bir şiş koymuş. Geldim yine o altı sene öncesine.
<laughs> Hiçbir şey beğenmeyen gözüktü.
Bir şey de beğenin be. Ulan yuh be. Sen beni mi de beğenmesiniz?
Tuna niye? Neden? Neden Tuna?
Devamında hiçbir şey yok oranın. Sağa doğru devam edersen başka bir medeniyet var.
Evet oraya gidiyorum zaten.
Dude.
Bak işte göletin altı daha kısa oraya gitmek için. Yukarısı daha uzun o yüzden.
Peki.
Şu benim Star.
Peki teşekkür ediyorum. Yine de verebilirdin yani. Reddetmene gerek yoktu.
Reddettim.
Okey. Peki baba yiğit. Sen bilirsin.
Peki biz niye buradayız baba yiğit?
Burada değil.
Ben mavi gülü, mavi gülücüye inandım.
Oğlum o değil de bin altınım var lan.
Bana yatırabilirsin abi.
Simbat, Simbat mı çıkardın?
Ha evet. Bin altınım var ve başka hiçbir şeyim yok. Hepsini götüme sokayım bari.
Abi satın al iki tane settler. Yukarı doğru çık işte abi. Sıcaklara doğru.
Dayı yani bağırarak ölüyorum ben sıcaklarda. Gördün attım haritayı. Yani hakikaten biraz şey hissediyorum kendimi şu an. Bizim kaderimiz de böyleymiş be yeğen falan gibi oldu.
Nedir be abi?
Ee, her hafta birinci olmak da bir yere kadar Cansun bu.
Yok be kızım nerede?
Biraz da kardeşler birinci olsun.
<laughs> Kardeş payı mı oluyor bu iş?
Evet evet.
Biraz da siz oynayın.
Biraz da kardeş oynasın.
Gurren Lagann'ı öven niye övüyor ben anlamıyorum. Ben Gurren Lagann'ı hiç beğenmedim. Sonra Günhan'a dedim ki oğlum dedim sen bunu niye beğeniyorsun lan dedim. Günhan da dedi ki üzerime gelme lan beğeniyorum işte dedi. Ben de daha bir şey demedim Günhan'a.
Ne kadar geçerli bir sebep oysa ki.
Yo yani öyle lan ne diyeyim bir yerden sonra.
<laughs>
<laughs>
Biraz Yiğitcan Erdoğan taktiği ama okey yani.
Yok lan, Yiğitcan Erdoğan tartışıyor. Ben tartışmıyorum.
Hayır hayır Yiğitcan'ın şeyi var ya ben bunu tartışmak istemiyorum falan tarzı. Hani.
Ha, ama ben öyle demiyorum. Lan sus lan diyor. <laughs>
Sus lan demiyorsun. Biraz ağlıyor gibi oluyorsun biraz.
Belki biraz ağlıyorumdur. Belki. Belki. Seviyorum ulan çünkü. Sevdiğim bir anime. Senin zoruna mı gitti ulan benim sevdiklerim? Ha? Ha?
Sevdiğim bir animesiniz.
Lan oğlum bak.
Neden böyle yapıyorsunuz?
Bir animemiz var be.
Şişman ve sevdiğim bir animesi.
Karımız yok, kızımız yok, kumarımız yok, içkimiz yok.
Sakallısın. Yiğit.
Bir animemiz var.
Tuna, o şehrinin duvarları var mı?
Hangi şehrin?
Bunlar tacizci soruları ha.
Benim e, askerlerimi ö-
Kimseyle görüşüyor musun falan diye sormaya başladı herif şimdi.
Ay.
sınırlarına <laughs> sınırlarına askerlerimi getirdiğim şehrinin.
Evet. Görüyorsun duvarlarını.
Göremiyorum, o yüzden sordum işte.
O tam anlamıyor
A,
Yani ş-
kanka öyle şeyleri.
bunları dövmem lazım.
Umarım almazlar.
şehir merkezine bak, etrafına görürsün.
Peki kardeşim, gelmiyorum.
Ya da dur.
Bunlar nereden çıktı ya?
İstemediğim yere gelmem.
<laughs> Bence de istemediğin yere gidemeyebilirsin. <laughs>
<laughs>
Hı.
Ay.
Major.
Tabii tabii. Refuses to elaborate. Yiğitcan Sandman'in çizgi romanını da bayağı sevmemiş. Bir saat anlattı. Arkadaşlar Yiğitcan özgür bir ruh. Tu, hani böyle bir şey diye bir yönelim var ya.
Geliyorum hemen.
Keşke Arya burada olsaydı anlatsaydı. Two Spirit diye bir yönelim var arkadaşlar, biliyor musunuz? Two Spirit.
Evet.
Ee, Two Spirit gibi bir şey.
Kafası rahat mı demek?
Ne işte bilmiyorum ki abi ben de. Dün konuştuk konuştuk anlamadım. Bir şeyler anlattılar ama.
Ben de hiç anlamıyorum ya. Herkesin tercihine saygımız sonsuz ama kimsenin tercihini anlamıyorum.
Böyle Two Spirit Yiğitcan. Tabii. E, o etek de giyiyor falan.
Totalde kadınlar totalde kadınlar güzeldir.
Çok şey yapmıyoruz.
Bence bütün kadınlar diğer kadınlarla sevişsin. Erkekler de kadınlarla sevişsin. Ah.
Olmaz kardeşim. Erkek adam erkek siker.
Hmm.
Doğru diyorsun abi.
Oo, motorcu çetesi geldi.
Can abi.
Yönelim değil bebeğim, cinsiyet. Two Spirit cinsiyet mi? Allah Allah. Her bir bilgi.
Olabilir ha.
Ben onları bilmiyorum artık. O kadar hiçbir şey yakalayamıyorum ki. O kadar çok şey var ki.
Taner hoş geldin.
Ben de bilmiyorum ki.
Yeğenim elimizde bir tane sikimiz var. Zaten onu doğru düzgün kullanamıyoruz. Bir de çıkarmışlar elli sekiz çeşit bir şey. Ya ben de kendimi karı bulamamışım ama o milletin kendirini ne yapayım?
Ya siktir ya.
<laughs>
Aman.
Siktir ya.
Kerhaneleri kapattılar. Kerhaneleri kapattıklarından beri AK Parti hükümetine çok tepkiliyim. Hayattan da dalamaz oldum. Çapkınlar, zamparalar ne yapacak?
Ne olacağını düşünüyorum.
Büyük bir dert.
<laughs> Çapkınlar zamparalar ne yapacak?
Yok.
E büyük bir dert. Kerhaneleri kapatalım da bizi mi siksinler yani?
Ya.
Yani evet, tabii. Ondan sonra
Tabii. Yani akşam on ikide mi kerhaneleri kapatıyorlar. Vallahi dat alamıyorum.
Allah bela.
Elimizde bir tane sikimiz var. Oturup kalıyoruz evde. Eskiden bağlama çalardım. Onu da çalamaz oldum. İbrik ve Sürahi demiş ki Two Spirit cinsel kimlik toplumsal cinsiyet de deniyor.
Ne?
Hmm.
Kurt adam gibi mi?
Herkesin tercihine saygımız sonsuz. Two Spirit, Three Spirit kardeşimsiniz.
Okay.
Yeter ki geri zekalı olmayın.
Vampir gibi mi Two Spirit acaba?
Evet.
Geçenlerde bir YouTube kanalı izledim. İsmini vermeyeceğim çünkü drama çıksın istemiyorum.
<chuckles> Allah Allah.
Hı hı.
Ve evet, yok hakikaten.
Okay.
Ama L G B T temalı, temalı bir kanal, öyle söyleyeyim. Hani biz, biz, biz bu kanalı kurduk çünkü L G B T konularını konuşacağız gibi bir kanal kurmuşlar, tamam mı?
Okay.
Biz de merak ediyoruz, açtık baktık.
Hı.
Bakalım ne oluyor. Bir tane bir yönelim var, cinsiyet var, bir şeyler var. Bakalım dedim yani. Merak ettim. Abo yani inan olsun bazı Twitch yayınlarının Discord'larında bile daha kaliteli kitleler gördüm ben ya. Bu kadar cahil, bu kadar konusuna hakim olmayan insanlar. Hele de ben senelerdir bu konularla ilgili Arya ile Zuhal'le falan konuşuyorum ya. Bomboş muhabbet. Aa dedim ne fena ya. Yemin ediyorum şey oldum yani. Bu yaşımdan sonra homofobik edeceklerdi beni. Hızlıca kanalı kapattım. Dedim ki L G B T'nin bile okumuşu insanı güzel dedim, kapadım valla. Zor abi ya. İnsan yoruluyor. Bu anlatacağım hikaye buydu yani.
Özelden at bana unfollow vereyim.
Her şeyin cahili zor be abi.
Vallahi zor lan.
Çok zor.
Yani cahilliklerine de örnek vermek isterdim ama zırt diye anlaşılacağı için de veremiyorum şu anda ama izlerken baygınlık geçiriyordum yani.
Tabii.
Ki ben düşün yani konuyla ilgili benim bilgim hani herkesin her şeyine saygımız var gibi ılık bir yerdeyim ben hayatta. Ben bile <laughs> bir tık daha hakimim bu konulara.
Ya hakim olmasan bile atıp tutmamayı öğrenebilirsin ya. Hani ben mesela hiç hakim değilim. Az bir şey biliyorum ama atıp tutmamayı da bilmek lazım bir noktada.
Mamayı da bilmek lazım.
Ya, bence ki sorumlulukları yok, onu söyleyeyim. Şey, sorumlulukları, hani, bütün, işte, ne bileyim, hani a eee, dezavantajlı grupla Yo, yo, sorumlulukları yok ama ama hayır, hayır, bir beni dinle.
Aa, bir dakika bir dakika. Hey hey. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Sorumlulukları yok ama öyle bir kanal da var.
Ha?
Anlatabiliyor muyum? Ya, bireysel olarak sorumlulukları yok.
Ha? Ha tabii tabii asla tabii canım, bireysel olarak insan ne yapıyorsa yapsın, bana ne. Ama şimdi gidiyorum, ben gittim şöyle bir kanal açtım, tamam mı?
Hıı.
Ee, Batman'in kanalı, tamam mı? Veyahut da işte Monsieur Çipidik, böyle bir kanal açtım, tamam mı? Dedim ki arkadaşlar Türkiye'nin en çipidik en çipidik Harry Potter kanalına hoş geldiniz falan diyorum böyle.
Hı. Bidik.
Sonra giriyorlar. E abi diyorlar ne diyorsun Harry Potter'la ilgili? Ben de diyorum ki Harry Potter ne amma koyayım diyorum. Tamam mı? E şimdi <laughs> e oldu mu?
He.
Hı. Okey.
Yani konuyla alakalı kanal kurup ondan sonra konuyla hiç haberi olmamak çok ayıp geliyor lan bana.
Okey.
Bir de önemli bir konu ya, milleti bıçaklıyorlar. Sen bu grubun mensubusun deyip bıçak takıyorlar millete. Yani L G B T konusu bu kadar hafif bir konu değil bence ya. Millet aileme nasıl açılacağım, babam beni reddeder mi, ölür müyüm falan diye şeyler düşünüyor.
Değil değil.
Millet de şeyde,
Hı.
Hı hı.
neydi o ter- terminoloji? Gullüm gullüm oğlu. E ölüyor millet abi.
Hoş geldin. Hı hı. E, evet, ya, işte, bireysel olarak sorumlulukları yok.
Böyle.
Sana katılıyorum ama bir yani hani
Dur yere tetiklendim. Benim konum bile değil üstelik yani. Sen niye tetiklendin lan şişko dese millet haklısınız yani de.
Evet. Çok çok pot kırıyorlar bir de ya. İnanılmaz pot kırıyorlar.
Kanalı tamir etti bile herkes galiba.
O potların pusunda da bekleyenler var.
<laughs> Ben hiç bilmiyorum. Bir bakayım neymiş.
Ben vermem adını. Tahmin ettiğiniz her kanalda yanlış. Ama anlayanlar anladı tahminimce. Ama çok utandım. Bir de şey oldum böyle ya. Yani bir de şey gibi oldum ha bak. Mesela biz, biz de F R P'ciyiz ya şimdi, anladın mı? Birisi gitti diyelim ki F R P kanalı açtı bir tane. İşte F R P dergisi falan diye kanal açtı böyle. Gidiyorsun bakıyorsun yirmilik zarı yutuyorlar.
Hı.
<chuckles> Allah Allah.
Böyle oluyorsun. Abi bunu atıp bunu oynamayacak mısınız? Bu F R P böyle bir şey değil mi falan. Yok yok yeğenim, bunun üstüne tuz döküp bunu yiyorsun. Oh falan. Ama şimdi yani sen bunun bunu estetik olarak taklit ediyorsun.
Oo.
Dışarıdan bakınca sanki bu işle alakalıymışsın, bu işin bir, bir şeymişsin gibi gözüküyorsun. E ama alakan yok.
Hı hı.
E bu çok kötü bir şey yani.
Evet.
Ay neyse.
Evet, evet. Herkes ka- şey tahmin etti bir de üstüne o abi orası çok fena falan diyorlar.
Vallahi arkadaşlar ben ilk kez denk geldim.
<laughs>
Bilenleriniz ya da hatta daha sonra daha, daha, daha da net şöyle söyleyeyim. Şu an Zuhal'in chat'i, Tancan'ın chat'i falan yani bir sürü arkadaş yayındayız.
Hmm, tamam chat bakalım.
Yani farklı yönelimlerden farklı cinsel kimlik falan arkadaşlarımız vardır burada. Biz açığız bu konulara biliyorsunuz ama arkadaşlar ya sizin isminizle yapılıyor böyle şeyler. Yani Sonra grup olarak sizi kötü gösteriyorlar.
Hı hı.
Şey gibi yani. İşte A T M'leri kırdı bunlara falan gelirler yani.
Evet.
Bu kadar bomboş adamların sizin bayrak taşıyanınız olması çok kötü yani. Ben çok şey olarak rahatsız oldum yani.
Ya
Ulan bu salaklar yüzünden benim eşimi dostumu dövecekler yarın bir gün falan gibi oldum böyle yani.
Bence L G B T Ha, okay. Yo yo, şey, yani zaten niyeti olan dövecek de bence de bir, bir kısmı kaşıyorlar ve tetikliyorlar ve hatta onlara dalga geçerek malzeme veriyorlar ve ama yani bunu okay'ler çünkü bunun üzerinden hani para kazanılıyor ya.
Yani ama bu ayıp ya bu.
Ben de buna üzülüyorum.
Aa, polisi
Ben üzülüyorum ya.
Ben mi çok ben mi çok yaşlıyım ya da böyle bir şeylerin ayıp olduğunu düşünmem beni boomer mı yapıyor?
dolduramıyorum. Aa,
Yani ne bileyim ya. Neyse.
Sen iyi bir insansın be abi.
benim, benim oyunum bug'a girdi.
Abi.
Polisi kartı koyamıyorum şu anda ve ilerletmiyor da. Ne yapmam?
Polisi.
Kapat parayı benden şey yap.
Turu bitirmişsindir. Turu aç.
Yani zaten koydum, bitire bastım ama şu an polisi kartlarını koy diyor ve koyamıyorum. Yani siyah.
Tur geçti. Tur, tur geçiyor. Orada değiştirirsen anarşiye falan giriyorsun. Aşağıda unlock falan yazıyordur.
Hayır, unlock da yazmıyor işte bu sefer.
Ben de polisi kartlarımı unutmuşum.
İşte o sıkıntı. Sa hiçbirini elleyemiyorum.
Bir şey olmaz. Toparlar.
Geç de diyemiyorum turu. Kaldım böyle.
Sen canım be. Mohenjo-Daro ısrarında yani ısrarcı mısın hakikaten?
Tabii.
Tabii.
Yani ikimiz de koyup duracağız. Ben de vazgeçmeyecek gibiyim çünkü.
Okey.
No fucks were given that day.
Kimin siki daha büyükse kardeşim.
Hoppa!
<laughs> Hayda.
Hayda.
Ah,
Hoppa oğlum bu
Hadi bakayım.
yanaklarımıza çarptı. Dur abi sakin ol.
babaannemle izliyoruz.
<laughs>
Öf.
Dedem şu an süt kaynatıyor abi. Ayıp attın dedem.
Dedemin sütü geldi abi senin yüzünden.
<chuckles> Ya.
Pumpi Anansi.
Ah.
Hmm.
Şuraya kursam.
Panoerera şey e, anlat ya bizim Discord'da gel yaz.
Benim anlattığım mevzuyu mu diyor?
Hello rozetin olsun demiş. Hoş geldin.
Aynen. Biz bayağı yakından bilenler var mı?
Ha işte evet, evet isim vermek istemiyorum ben özellikle. Çünkü hakikaten sıfır drama girmek istediğim bir ekip yani. Bir de bir de bir de bir de cahille drama çok keyifsiz oluyor kanka, anladın mı?
Yo yo verme canım. Bilenler işte gelsin Discord'da falan kapalı ortamda yazsın.
<laughs>
<chuckles> Doğru abi.
Yani hiç uğraşılmaz. Ama ben şey oldum böyle hani ne bileyim ben şimdi sıfır konuyla alakasız birisi olsam kırk beş yaşında yirmi iki seçimdir sadece AK Parti'ye oy vermiş bir adamım, tamam mı?
Doğru.
Oturuyorum evimde. Öyle düşün beni, tamam mı? Yeğenim ama beş tane yönetiyor falan diye oturuyorum evimde böyle. Sonra benim çocuğum geliyor böyle, evladım. Oğlum böyle bezleri sararak büyütmüşüm falan. Diyor ki baba diyor ben panseksüel non-conforming işte akışkan falanım diyor böyle. Ay, hiçbir şey anlamıyorum zaten, tamam mı? Beynim anında anında beynim yanıyor böyle.
<chuckles> Anlamıyorsun, evet. He diyorsun. Evet.
<laughs> Böyle oluyorum yani. Ne? <laughs> Ne falan oluyorum böyle. Hadi kötü de bir adam değilim, tamam mı? Diyorum ki la bu benim oğluma ne olmuş, ne diyor? Gireyim de bir internete bakayım diyorum. Ya, tak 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 yazıyorum YouTube'a.
Okay.
Normalde YouTube'da şey izliyorum hep, maç yorumu falan izliyorum, dizi izliyorum böyle. Adamların karıların eline böyle şey bastı, ateş bastı dizileri istiyor, izliyorum. Bir de maç yorumu izliyorum. Onun yerine diyorum ki ne demişti benim oğlum diyorum. Bakıyorum böyle elimde kağıt var. Non-conforming, akışkan, queer, işte panseksüel, demi half elf falan bir şeyler demiş böyle, tamam mı? Hani anladın mı? Half elf demiş, Aasimar demiş, anlamamışım.
Hı.
Giriyorum çat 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 YouTube'a yazıyor.
Hı hı.
Bir tane kanal çıkıyor. Tıklıyorum bakayım bunlar neymiş diye. Aa, terlikle dövülmesi gereken bir kadro. Kimliklerinden bağımsız olarak terlikle dövülmesi gereken bir kadro.
Allah Allah.
İşte bu bence tehlikeli bir şey ya. Yani daha böyle daha böyle üsturuplu, daha güzel bu işleri anlatmak varken ulelek ulelek diye bu işi anlatmak bence zaten
Abi işte o şeyi
Ama ezelden beri ezelden beri bölüyorum da entertainment'ta daha çok görünürler ya.
ne yazık ki hı,
Böyle ya eğlence yapacak ya gullüm yapacak ya işte hani şey muhabbeti iyi olacak. Bir tek o alanlarda kabul görüyor queer'ler. E, çok uzun süredir. E, internette de böyle.
Eğlendirin bizi.
Evet, eğlen yani eğlence üreti her açıdan böyle eğlence kanalları daha çok izleniyor ya.
Eğlendir.
E, queer'lerin de şey baş gösterebildiği yer ora. E, belli ki orada gösteriyorlar ama ben de şeyi anlamıyorum mesela çok problemli konuklar alıyorlar. Adam E-word'lü iki gün önce tweet, tweet atmış. Onu konuk alıyorsun mesela. Wow diyorum ya hiç mi bakmadın sen bu insanın tweetlerine? Sadece takipçisi var diye mi?
Ha, öyle mi pano?
Benim en sinir olduğum konu bu ya.
Bilmiyorum.
Şey niye? Hadi tamam okey sen kendini bu işin külliyatıyla ya da işte ne bileyim tarihiyle ilgili donatmadın. Zorunda değilsin, öyle bir zorunluluk hissetmedin de bir zahmet e-word kullanmayan konuk al ya şey kanalına.
Bir de öyle konu kalıyor yani.
Tabii tabii yani kimin takipçisi fazlaysa, kim gündemdeyse e, tamamen clickbait zaten.
Bilmiyorum, şey gibi oluyor biraz. Yani ben bu konuyu bu arada sırf
E, o zaman takma o zaman queer şeyini, etiketini de alma üzerine.
ben ben bu konuyu şu yüzden gündeme getiriyorum.
Eğlence işi yap geç.
Bu arada hiç şeyden ötürü değil. Yani L G B T kimlik falan benim üzerine çok konuşabileceğim şeyler değil. Hani bilen konuşsun ama atıyorum ben gerçekten mesela bu ülkede senelerce işte kafelerde biz F R P oynadığımızda falan kumar mı oynuyorsunuz falan diye muamele gördük. Al Günhan biliyoruz yani senelerce. Mesela biz de istedik ki
Milletin evi basıldı lan canlı yayında öyle.
Evi basıldı, dükkanı basıldı.
ha evet evet ha board game oynuyor falan diye bilmem ne yani. Hani böyle şey board game oynamak, Magic the Gathering oynayacak kafe bulamazdı bizim arkadaşlarımız. Bak ben çok daha naif bir yerden geliyorum, hani şey gibi değil. Ne bileyim. Vay benim oğlum eşcinsel olamaz. Siktir git bu evden, seni evlatlıktan reddediyorum seviyesi şeyler değil bizim başımıza gelenler ama alt kültür olmak nedir biliyorum abi ben. Netflix Sandman diye dizi çıkartmadan yirmi beş sene önce Sandman okuyorduk biz.
Hı hı.
Bu ne amına koyayım falan diye elimizden vurup düşürüyorlardı bunu. Yani böyle bir dönem geçirdik. Alt kültür insanıyız biz.
Hı hı.
Ve şunu çok gördüm yani alt kültürsen dışarıya kendini ne kadar izah edebilirsen o alt kültürün içinde olmak isteyen ya da o alt kültürün içinde olup da endişe eden kişiler daha rahat işte ben Magic the Gathering oynuyorum, gel abi şurada bir oynayalım. Hani garson belki bizi dövmez falan oluyorlar. Bak ne kadar tırt bir şeyden bahsediyorum. Ya bir de